Bak yarın ölürken ben salih amel işleyeceğim, işleyemedim ya beni geri döndürün demenin ne manası var işte. Al sana fırsatlar Mevla verdi. Canını cehennemden satın almak imkanı verdi. Oku bir İhlas, oku salavat-ı şerife. Bir de kolaylık var işte. Cüveyriye annemizi anlatıyorum. Gece teheccüden başladı, oturdu, tesbih çekiyor. Kaç saat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? 5-6 saat kaldı yani kuşlukta döndü. Kuşlukta döndü, baktı ki hala Cüveyriye annemiz orada. Aynı yerde oturuyor 5-6 saat. Nerede şimdi? Öyle kadın mı bulursun? Adam da bulamazsın ki kadın da bulasın. 5-6 saat zikretti oturdu. <laughs> 5 dakikada 5 tane hareket yaparlar ya. Bir yerde durabilir mi? Zaten şimdi haberler, internetler çıktı. Sabah namazını kılsa hemen eline şey alacak. Bakalım en son haber ne yazıyor? Ne yazıyor? Yalan yazıyor. Yalan yazıyor. Gitti bizim hakkımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saçı şerifinin suyunu satıyor. Ahmet Hakan'ın yalan haberini aldı gitti. Ne bakıyorsun en son habere? Yalan yazıyor mesela. Yok. Ya namaz bitti. Biraz zikret. Biraz tesbih oku. Biraz işrak bekle falan. Yok. Hemen ellerinde şeyler. Namazdan evvel internete telefonu koyuyor buraya. Namazdan. Namaz bitiyor hemen telefon alıyor. Milletin hayatı şey oldu ya. İnternet oldu. Bak annemize. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasip olmak kolay mı ya? Bütün ümmetin annesi oldu onlar. 5-6 saat devamlı zikir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de geldi buyurdu. Mazilti fi meclisiki sen bu oturduğun yerden hiç kalkmadın he? Buyurdu ona. Ya çok yorulmuşsun dedi sen. Ne kadar zikrettin böyle sen. Lekad kultu ba'de erba kelimat selâs merrat. Ben senden sonra gittim ya mescide dedi. 4 tane kelimeyi 3 kere söyledim. Yani buyurmak istiyor ki bazı kere öyle kısa zikirler var. Saatlerce zikre denk gelir. İşte onları da öğretiyor bize. Neden? Ömrümüz kısa ya. Eski ümmet gibi 500 sene, 600 sene zikir yapamayız ki biz. Ömrümüz kısa. Senden sonra 4 kelimeyi 3 kere söyledim. Levüzinet bir kelimatiki levezenetünne. Yani senin 6 saatlik zikrinden benimkiler tartıya gelse hepsini tartar. Çünkü neden? Ne dedim? Sübhanallah bihamdi. Sübhanallah bihamdi. Sen 6 saat Sübhanallah bihamdi okudun. Ama ben bir kere Sübhanallah bihamdi dedim. Peşine dedim ki adede halkı. Ya Rabbi sana tesbih olsun, hamd olsun. Şimdi Sübhanallah bihamdi bir daha. Sübhanallah bihamdi bir daha. 100, 200, 300, 500. 1000'e kadar hadis-i şerifte var. Yani sabah okuyun <laughs> buyuruyor. Ama en az 100 kere denizin köpükleri kadar günah olsa affettirilir. Sahih Müslim hadisinde geçer. Çok önemlidir Sübhanallah bihamdi. Peki Sen 6 saatte bunu döksen kaç bin tane okudun diyelim. Peki ben ne yaptım? Bir kere Sübhanallah ve Hamdi dedim. Yok. 4 kelimeyi 3 kere söyledim diyor yani. 3 kere oluyor da. Mesela bir kere söyledim. Sübhanallah ve Hamdi. Allah'ı tenzih ederim noksan sıfatlardan. Allah'ıma hamd ederim. Peki ne kadar tesbih olsun? Peşine dedim ki adede halki. Yarattıklarının sayısınca olsun. Sen bunu demediğin için her biri tek tek sayılıyor. 3, 4, 5 sene. Bende ne oldu? Allah'ın yarattıklarının sayısı kaç tane? Allah'tan gayrı kimse bilemez. Sırf denizdeki balıkların türlerini kimse bilemez. Kum taneleri de Allah'ın yarattığı. Kum tanelerini kim saymış dünyada kaç tane kum tanesi var? Yani dünyanın ne makinesi kalır, ne bilgisayarı kalır. Şimdi ben Allah'a tesbih olsun, hamd olsun dedim. Ama peşine dedim ki ya Rabbi bu tesbih ve hamd ne kadar olsun? Senin yarattıkların sayısınca olsun. Ne yazıldı bana otomatikman bir kere de? Bilmiyoruz ki ne yazıldı. Katır trilyon desek eksik kalır. Allah'ın ne kadar mahlukatı var yani. Ve rıza nefsi. Yine bu tesbih ve hamd nasıl olsun? Senin zatını razı edecek kadar çok olsun. Ve zineti arşı. Bu tesbih ve hamd ne kadar olsun? Arşının tarta dolduracak kadar olsun. Yani arş ne kadar? 7 kat göklerin üstünde 7 kat gökleri yerleri kaplamış arş. Vesi'a kürsiyü semavat vel ard. Kürsü bile gökleri yerleri kapladı diyor Ayetel Kürsi'de. Arş kürsünün de üstünde. O neyle dolar? Gökler yerler bilya kadar kalıyor. Arşın yanında ne bilyası? Zerre kalmaz yani. Ne gezegenler var, dünya onların yanında küçücük kalıyor. Görmüyor musunuz? Düşün arş hepsinin fevkinde. Arşının tartısı kadar olsun. Mevla da buyuruyor ki sen nasıl dersen ben öyle yazıyorum. O bir Sübhanallah ben değil böyle bunu okuduğun zaman ne oluyor? Arşı dolduruyor. Siz neredesiniz bugüne kadar yapıyor musunuz? Ben yapmaya çalışıyorum. Neden? Beleşi seviyorum. Kaç bin tane Sübhanallah nasıl diyeceğim? Ders var, şu var, bu var. Sabah namazında tefsir geliyor, ondan sonra öbür iş çıkıyor, ondan sonra Hoca Efendi'ye ziyarete gittim. Üsame Rufa Hazretleri'ne gittim. Şam Ulema Başkanı, sonra Şeyh Seyyid Sabihattin Hazretleri'ne gittim. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum, ziyaret ediyorum. Evliya Allah hastaları. Mesela kendime göre bir şeyler, işlerim var. Ya, yolda işte okuyorum bir şeyler ama arşı dolduracak kadar nasıl Sübhanallah ben tek tek çekeyim? Ama öğretti sana sallallahu aleyhi ve sellem. Ve midade kelimati. Bir de buyuruyor ki ayetlerinin, kelimelerinin mürekkebi kadar olsun. Mürekkep ne kadar? Velevenni mâ fil ardın şeceratin eklâmun vel bahru yemuddu min ba'd seb'atu ebhurin mâ nefidet kelimatullah. Yeryüzünde bulunan bütün ağaçlar kalemler olsa kaç tane ağaç var? Ha şu Beykoz'daki ağacı sayamaz. Nerede İstanbul, nerede Türkiye, nerede dünya?
Bir ormandaki ağaç. Peki bu ağaçların hepsi kalem olsa. Ağaçtan kalem hepsi tahtadan. Sonra 7 deniz, yani 7 tane okyanus. Onların yetmezse bir o kadar da yardıma takviye, bir 7 okyanus daha. Hepsi de mürekkep olsa, bunlarla Allah'ın ilimleri yazılmaya kalkılsa, Allah'ın kelimeleri, malumatı tükenmez. Kalemler de biter, mürekkepler de biter, Allah'ın ilimleri biter mi? Şimdi bu Sübhanallah ne kadar olsun? Kelimelerinin mürekkebi kadar olsun. Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretmese kendi kafamızdan bu kadar sevap kazandırır mı kazandırır. Fetva veremeyiz buna. Çünkü adam 50 bin kere Sübhanallah ve Hamdi çekecek. Ben bir tane adede halkıyı okuyacağım. Onu 50 bin kere geçeceğim yani. Bu hadiste buyurulmasa kafadan olmaz. Hem de bu hadisler sahihtir. Yani Ahmet bin Hanbel'de var vesaire birçok kaynakta geçer bu hadis-i şerifler. Tam kaynağını da buradan bakalım. Buhari El-Edebül Müfred. Bu hadis-i şerif Buhari'dedir. Yalnız Buhari'nin Sahih Buhari kitabı meşhurdur. Bir de El-Edebül Müfred diye tek ciltlik bir eseri var. İmam Buhari'nin birkaç eseri var tabii. İşte bir şey, ilmi olmayan insanlar böyle cahil cahil. Hepsini bir zanneder. El-Edebül Müfred çok önemlidir. Zikir ve amellerin faziletleri hakkında. Şeyh Zekeriya Efendi Hazretleri Medine'deki Gavs hiç elinden düşürmez. Her yemek yenir peşinden ondan bir iki hadis okunacak. Okunmadan millet kalkamaz.